Evet gençler, hasat zamanı soru bankamızdaki testlerimizden ikincisindeyiz. Coğrafi konum ikinci test. Aşağıdakilerden hangisi Türkiye'nin özel konumu ile ilgilidir? Şimdi arkadaşlar özel konum ve mutlak konum nasıl ayırt ediyorduk biz? Eğer dünya üzerindeki herhangi bir yeri kıtalara, okyanuslara, denizlere, yükselti ve karasallığa göre tarif yaparsak bunun adı özel konumdu. Peki ekvator, kutup, başlangıç meridyeni, enlem, boylam bu kavramlara göre tarif yaparsak bunun adı mutlak matematik konumlu arkadaşlar. Şimdi her bir seçeneğe neden sorusu sorarak cevap cümlemizi oluşturmaya çalışacağız. Cevap cümlemiz kıta, okyanus, denizellik, karasallık, yükselti bu kavramlara göre şekillenirse özel konum. Cevap cümlemiz ekvator, kutup, enlem, boylam, başlangıç meridyeni bu kavramlara göre şekillenirse ne olacak? Mutlak matematik konum olacak. Hemen bakalım. Hemen bakalım şöyle. Türkiye'nin en doğusu ile en batısı arasında 76 dakika yerel saat farkının bulunması. Sor. Neden Türkiye'nin en doğusu ile en batısı arasında 76 dakika zaman farkı var? Çünkü en doğusundan geçen meridyen 45 doğu meridyeni, en batısından geçen meridyen 26 doğu meridyeni, fark 19. Ardışık iki meridyen arası zaman farkı 4 dakika, sonuç 76 dakika zaman farkı arkadaşlar. Zaman farkı. Yani demek ki 76 dakika zaman farkının olması en doğusu ile en batısı arasında bulunduğu boylamlardan kaynaklanıyor mutlak konum. Öğle vakti bir cismin gölgesinin kesinlikle kuzeyde olması. Neden? Çünkü Türkiye yengeç dönencesinin de kuzeyindedir. Dolayısıyla güneş daima güneyindedir. Bak dönence yani 23. enlem. Yine enleme bağladık olayı. Bakın boylam, enlem, ekvator, kutup. Eğer bunlara bağlayabiliyorsak olayı mutlak matematik konum. Peki Erzurum'un yıllık ortalama sıcaklığı Ankara'dan düşük. Neden? Çünkü Erzurum yüksek arkadaşlar. Bak enlemleri aynı ama Erzurum yüksek, yüksek yer soğuk, yükselti özel konum. Cevap Ceyhan. Mersin'e güneyden gelen rüzgarlar sıcaklığı artırır çünkü ekvatordan geliyor. Hatay'ın ortalama sıcaklığı Sinop'un ortalama sıcaklığından daha yüksek çünkü ekvatora daha yakın. Cevabımız C seçeneği oldu arkadaşlar. Geçiyorum. Güneş ışınları Hatay'a yıl boyu Sinop'tan daha büyük açıyla gelir. Bu durum Türkiye'nin başlıca hangi özelliğinden kaynaklanmaktadır? Evet, bakalım arkadaşlar. Şimdi neden Hatay'a güneş ışınları daha büyük açıyla gelir? Çünkü Türkiye ekvatorun kuzeyindedir. Dolayısıyla Hatay ülkemizin güneyinde olduğundan ekvatora daha yakındır. Yani büyük açıyla alır güneş ışınlarını. Biz olayı bakın neye bağlı olarak izah ettik? Ekvatora bağlı olarak izah ettik. Yani mutlak konum. Seçeneklerde var mı mutlak konum? Evet. Mutlak konum yani cevabımız E seçeneği arkadaşlar. Diğer seçeneklerdeki bilgiler özel konumla ilgili ve devam ediyoruz.
Türkiye'de kültürel zenginliği araştırmak için ülkemize gelen, Türkiye'deki kültürel zenginliği araştırmak için ülkemize gelen bir araştırmacı, Türkiye'de kaldığı dönemde gündüzlerin uzadığını, bir süre sonra kısaldığını gözlemlemiştir. Bak, gündüzler uzuyormuş, sonra kısalmaya başlamış. Buna göre turistin hangi tarihler arasında Türkiye'de olduğu söylenebilir. Şimdi arkadaşlar unutmayın. Gündüzlerin kısalmaya başlaması için gündüzün en uzun olması lazım. Gündüz en uzun hangi tarihte Türkiye'de? 21 Haziran tarihinde. Demek ki bak gündüzler uzuyormuş. Bakalım gündüzler uzuyormuş. Görüldüğü gibi şöyle ok işareti yapayım. Sonra kısalmaya başlamış. Yani 21 Haziran'ı ortalayacak bir tarih olacak. O da cevabımız A seçeneği olur. Geçtim. Bir ülkenin bulunduğu konumun siyasi ve ekonomik sonucuna jeopolitik konum denir. Bir önceki testte de benzer soru vardı. Hangisi Türkiye'nin jeopolitik konumu ile ilgilidir? Onda değildir diye sormuştu. Burada ilgilidir diye soruyor arkadaşlar. Hemen bakalım şöyle. Zengin enerji kaynaklarına sahip ülkelere yakın olması jeopolitik önemini artırır arkadaşlar. Fakat dört mevsimin belirgin olarak yaşanması orta kuşaktaki bütün ülkeler için geçerlidir. Aynı anda farklı iklim özelliklerinin görülmesi yer şekillerinin çeşitli olmasıyla ilgili. Yani bize hani bu durum dış ticarette bir para kazandırıyor mu? Ona bakacağız biz. Ya da dış siyasette bir prestij kazandırıyor mu? İşte bu jeopolitik konumdur. Dolayısıyla arkadaşlar eledik. Zengin lignit yataklarına sahip olmamız bize para kazandırmıyordu. Hani hatırlayın, kalori değeri düşük olduğu için. Deprem riskimizin fazla olması da bize para kazandırmıyor ya da bir prestij kazandırmıyor. Cevabımız da A seçeneği oluyor gençler. Geçiyorum. Türkiye'nin ortak saati ile haritadaki kentlerden hangisinin yerel saati arasındaki fark daha azdır diyor. Türkiye'nin ortak saati olarak kullandığı meridyen neydi arkadaşlar? 45 Doğu meridyeniydi. Peki 45 Doğu meridyenine en yakın hangisi? Çünkü fark az olacak diyor. Kars. Yani cevabımız ne oldu? C seçeneği oldu arkadaşlar. Net. Geçiyorum. 12 Nisan Cumartesi günü Ramazan ayında haritadaki hangi ilde imsak ve iftar vakitleri arasında geçen süre daha fazladır? Yani aslında size imsak ve iftar vakiti derken neyi kastediyor arkadaşlar? Orucu kastediyor değil mi? Oruç. Peki ne zaman tutulur? Gündüz tutulur. Peki biz aslında burada sorduğu nedir? Gündüz süresidir. Yani hangisinde gündüz süresi daha fazla? Ama ne zaman? Nisan ayında. Hemen hatırlayalım arkadaşlar. Türkiye'nin neresinde olursak olalım, ilkbahar ve yaz aylarında gündüzler daha uzun olmakla birlikte kuzeye doğru gidildikçe gündüzler daha uzun olur. Dolayısıyla cevabımız Sinop olur. Evet, seri ilerliyoruz. Devam ediyorum.
Çünkü hani bir önceki testte de hatırlayın arkadaşlar benzer sorular vardı. Orada biraz daha ayrıntılı açıklama yaptık. Ama şimdi sorularımız çeşitleniyor. Dolayısıyla çözmeye devam ediyoruz. Bizim ülkemiz 36-42 kuzey paralelleri 26-45 doğu meridyenler arasında. Bu bizim ülkemizin mutlak konumunun ifadesi değil mi? Peki aşağıdakilerden hangisi Türkiye için söylenebilir? Kuzeye doğru gidildikçe meridyenler arası mesafe azalır değil mi? Çünkü ekvatora yaklaştıkça meridyenler uzaklaşır. Kutuba yaklaştıkça meridyenler birbirine yaklaşır. Demek ki bu ifade doğru arkadaşlar. Diğerleri yanlışmış. Bakalım neden yanlış? En doğusu ile en batısı arasında kuş uçuşu mesafe 666 kilometredir diyor. 666 kilometre olan en kuzeyi ile en güneyi arasındaki mesafe arkadaşlar. Dikkat, yanlış. Peki hocam en doğusu ile en batısı arasındaki mesafe ne kadardır? Bak onu tam bilemeyiz. Neden? Çünkü dikkat, şu mesafe ile bunu siyah mı yapsak? Dur siyah yapalım. Bak şu mesafe ile şu mesafe aynı değildir yavrucuğum, tamam mı? Onun için net bir şey söyleyemezsin. Meridyenler birbirine yaklaşıyor ya. Peki en kuzey ile en güney arasında zaman farkı 76 dakika. Şimdi Türkiye'nin en doğusu ile en batısı arasındaki zaman farkı 76 dakika. Ama sana kuzey güney diyor bak. Şaşırtacak. Dikkat. Dünyayı sen o zaman batıdan doğuya doğru değil de işte güneyden kuzeye, kuzeyden güneye neyse çevirmiş olursun ki böyle bir şey yok. Güneye doğru gidildikçe sıcaklık genel olarak ne yapar Türkiye'de? Artar çünkü ekvatora doğru gidiyoruz. Azalır demiş. Yanlış. Tan ve grup süresi güneşin doğuş ve batış anı güneye doğru gidildikçe batış süresi güneye doğru gidildikçe artar demiş. Halbuki azalır olacak. Yani güneş çabuk doğar, çabuk batar. Nerede? Ekvatora yaklaştıkça arkadaşlar. Tan ve grup süresi güneye doğru değil kuzeye doğru gidildikçe artar. Yani sen uzun uzun gün batımı izleyebilirsin. Nerede? Kuzeyde. Onun için ne diyoruz biz? Evleneceğim de evleneceğim. Evlenmezsem kaçacağım diyorsan kime kaçacaktın? Kime kaçacaksın? Sinoplu'ya kaçacaksın. Neden? Çünkü gün batımını uzun süre izleyebilirsiniz. Adamlar romantik olurlar demiştik, hatırlayın arkadaşlar. Peki devam. Ülkemizde dağların güneye bakan yamaçların daha kalıcı kar sınırının daha yukarılarda olmasında aşağıdakilerden hangisi etkili olmaktadır? Bak, kalıcı kar sınırı arkadaşlar. Kalıcı kar sınırı şöyle bir dağ düşünüyorsunuz bizim ülkemizde şu şekilde. Tamam mı? Şurası dağın kuzey yamacı, burası güney yamacı. Çünkü güney yamacı güneşe dönük. Şurada bizim bir güneşimiz olsun. Tamam mı? Heh. Güney yamacı güneşe dönük. Biz yengeç dönencesinin kuzeyindeyiz. Ekvatorun kuzeyinde ve yengeç dönencesinin de kuzeyindeyiz. Dikkat, dönence yani 23. enlem. Enlem deyince ben ne anlayacağım? Mutlak konum. Bu kadar. Bitti.
Ülkemizde güneyden kuzeye doğru gidildikçe aşağıdaki özelliklerden hangisi görülür? Bak bizim ülkemizde güneyden kuzeye doğru gidiyormuşuz. Gidelim. Ne oldu? Tan ve grup süresi kısalır diyor. Tam tersine uzar olacak. Yani güneş yavaş yavaş doğar, yavaş yavaş batar demek. Yer çekimi ne yapar arkadaşlar? Kutuplara doğru gidildikçe artar. Çünkü yerin merkezine kutuplar daha yakın. Güneş ışınlarının geliş açısı küçülür. Onun için soğuk olur kuzey. Cevap C seçeneği. Gölge boyu ne yapar? Uzar. Çünkü güneşten uzaklaşıyoruz. Uzaklaşıyoruz. Ardışık iki meridyen arası mesafe ne yapar arkadaşlar? Artar. Doğru. Dolayısıyla evet pardon azalır. Yanlış oldu. Özür. Azalır. Gölge boyu kısalır. Bunları eksi koyacaktık. Niye artı koyduk? Cevabımız zaten C seçeneği. Evet. O zaman doğrusunu yazalım. Gölge boyu uzar yazalım hadi. Uzar yazalım. 2 ardışık iki meridyen arası mesafe artar değil azalır yazalım. Bak doğrularını da yazdık, tamam mı? Azalır. Ama doğru olan güneş ışınlarının geliş açısı küçülür. Diğerleri yanlış. Cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Evet, biraz böyle hani seri çözelim derken artı eksileri karıştırdık. Ama anlaşıldı diye düşünüyorum soruyu. Devam ediyoruz. Peki güneş Van'daki konumda iken aynı anda Edirne'de hangi konumda olur? Bak Van'da kaç? 12. Şimdi Edirne Van'ın doğusunda mı batısında mı? Hocam Van zaten en doğuda. Demek ki Edirne batıda. Hemen şöyle şu boşluğa bir ufuk çizgisi oluştur. Şuraya doğu de, buraya batı de. Batı de ve Edirne de. Tamam mı? Güneşini al bakayım şöyle biraz daha yukarıya. Al. Güneş nerede? Van üzerinde. Sen neredesin? Edirne'de. Güneşi görmek için hangi yöne dönmelisin? Güneş hangi yöndeyse o yöne dönmelisin. Yani doğuya dönmen gerekiyor. Doğuya bak. Doğuya dönmen gerekiyor senin, tamam mı? Sen buradasın ya, doğuya. Anladık mı? Bak güneşi nerede görüyorsun ufukta? Evet. Çok net bir şekilde A seçeneği. Evet. Peki. Türkiye'de petrol ve doğal gaz üretimi çok düşük düzeylerde olmasına rağmen ülkemiz dünya enerji piyasalarında söz sahibi olan bir ülke konumundadır. Yani biz petrol ve doğal gaz bakımından fakir bir ülkeyiz. Buna rağmen eğer söz konusu petrol ve doğal gaz ise bizim borumuz ötüyor. Bizim neden borumuz ötüyor arkadaşlar? Hemen bakıyoruz. Çünkü transit ticarette önemli bir konumdayız biz. Yani o petrol ve doğalgazın çok bulunduğu yer ile şurası yani petrol ve doğalgazı çok kullanan sanayi ülkeleri arasında köprü konumundayız arkadaşlar. Köprü. Dolayısıyla biz söz sahibiz diyoruz. Hangi konuda? Enerji kaynakları konusunda. Ve testin son sorusu. Türkiye'de yaşayan bu iki durum, Türkiye'de yaşanan bu iki durum aşağıdaki aylardan hangisinde gerçekleşir? Ne demiş?
Gündüz ve gece süresi eşitlenmiştir. Dünyada ve Türkiye'de gece ve gündüz hangi tarihlerde eşitleniyordu arkadaşlar? Hangi tarihlerde? 21 Mart ve 23 Eylül tarihlerinde değil mi? 23 Eylül tarihlerinde eşitlenir. Dolayısıyla ya Mart olmalı ya Eylül olmalı. Bak diğerlerini eliyoruz. Eledik, eledik, eledik. Peki cevabımız B mi yoksa D mi? Hemen mantığını yürüt. Yani ikinci ipucuna bak daha doğrusu. Gece süresi gündüz süresini geçmiştir. Bak, gece süresi gündüz süresini geçmiştir. Eylül'den itibaren günleri, ayları yürüt bakayım bir. Eylül, Ekim, Kasım, Aralık kış aylarına gidiyoruz. 23 Eylül'de eşitti ya. 23 Eylül'de eşitti. Demek ki Eylül'den biz Ekim, Kasım, Aralık kış aylarına gidiyoruz. Uzun uzun gecelerin olduğu günlere gidiyoruz. Anlaşıldı mı? Gece süresi gündüz süresini geçmiş. Cevap Bursa arkadaşlar. Evet. Şimdi dediğim gibi 12 sorumuz var. 12 sorumuzu şöyle hani 15 dakika, maksimum 20 dakikada çözmeye çalışacağım. Her soruya 1-1,5 dakika falan düşünüyorum arkadaşlar. Bu testte de ortalama 1 dakika falan oldu. Biraz fazla da olmuş olabilir. Bu şekilde kitabınızdan sorularınızı çözüyorsunuz. Hemen açıyorsunuz arkadaşlar. Taratıyorsunuz işte kitabın zaten kapağında var tarat izle. Taratıyorsunuz. Videolar izliyorsunuz. Tamam mı? Hadi bakalım. Coğrafi konum 3. testinde görüşmek üzere.